Rüyada derin dondurucu görmek rüya sahibinin diyaloglarındaki problemlere işarettir. Rüyasında derin dondurucu gören kişinin çevresiyle bir türlü çözemediği sorunları vardır. Bu sorunlar sadece çevresine değil, ailesine de sirayet eder. Aile üyeleriyle arasında soğuk rüzgarlar esen rüya sahibi, dostlarıyla da olan ilişkisinde de bu soğuk rüzgarları net şekilde hisseder. Fakat burada hatayı çevresinde ve ailesinde aramak yerine, kendi tavırlarını gözden geçirmelidir. Hatalarıyla yüzleşmediği için bu sorunlar sürecektir. Rüya sahibinin bir ilişkisi varsa ya da evliyse bu geçimsizlikleri o alanda da yaşayacaktır. İlişkisindeki sorunları kabullenmek yerine nasıl aşacağına odaklanması gerekir. Rüyada derin dondurucu satın almak. Rüyada derin dondurucu satın almak kişinin kendisinden kaynaklanan hatalara karşı pervasızca davranıp üste çıkmaya çalıştığına delalettir. Kendi hataları yüzünden çevresiyle ilişkileri sıkıntıya giren kişi, bunları onarmak yerine bu insanları hayatından çıkarma eğilimi gösterir. Kendisinde hiç kusur görmez ve bu tavrı yüzünden gün geçtikçe etrafı ondan uzaklaşır. Rüyada derin dondurucu tamir etmek. Rüyada derin dondurucu tamir etmek kişinin gelişimini ifade eder. Rüya sahibi yaptığı yanlışlardan, gösterdiği olumsuz tavırlardan ve insanları inciten halinden vazgeçme yolunu seçecektir. Bozulan ilişkilerini düzelmek için adım atacak ve özeleştiri yaparak kendine çeki düzen verecektir. Bu rüya kişinin hayatta yapmış olduğu hatalardan ders çıkardığına delalettir. Artık ikazları daha dikkate alarak, büyüklerinin ve dostlarının tecrübelerinden istifade etmeye başlayacaktır.